Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ramazan Bozoğlu, namı değer Kayora Bitte. Bugün insanlara size en çok sorun yaşatan kişilik özelliğiniz nedir diye soracağız. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın. Siz de hazırsanız hadi gidip videomuza geçelim. Size en çok sorun yaşatan kişilik özelliğiniz?
Asabi olmam.
Asabi olmanız. Ne gibi sorunlar yaşatıyor size?
Yani sinirlilik nasıl bir şey yaratırsa öyle bir de şey yaratıyor.
Genelde dayak atıyor.
Çata pata pata.
Evet. Döverim.
Ciddi misin?
Döverim, döverim tabii.
Sizde var öyle bir tip özellik.
Var var. Vallahi kodumu oturturum yani. Döverim ben.
Şöyle mesafeyi bir alalım, bir koruyalım falan. Evet sizin.
Benim bilmiyorum. Ben de çok sakin kalıyorum, tam tersi ya.
Bu sorun yaşatıyor.
Sorun yaşatıyor. Hayır diyememek diyeyim artık.
Ne gibi sorunlar yaşıyorsun?
Yani mesela istemediğim insanlarla muhatap olmak zorunda kalıyorum. <laughs> Hayır diyemediğim için. Bu da evet. Başıma sorunlar.
Çok düşünmek, direkt çok düşünmek.
Mesela bir türlü karar verememek gibi mi?
Hayır, karar verememekten ziyade her şeyi çok ayrıntısına kadar detaylı detaylı düşünmek mesela. Sinemaya gidecek olduğumuzda hangi film, hangi saat, hangi dakika, kiminle, kimle beraber. Farklı farklı so-
Saatlerce film seçememek. O Netflix sayfasında mesela sürekli dönmek falan.
E, birazcık da kararsızlık elbette.
Evet, bu sanki biraz bir tık bende de var gibi. Şu an öyle olduğunu hissettim.
Var gibi, <laughs> var gibi diyorsanız.
<laughs> Tamamdır ama ben sizin?
Merhaba. Benim kararsız olmak sanırım.
Merhaba.
Çünkü sürekli iki şey arasında kalıyorum ve hangisini seçmeliyim acaba gibi oluyor. Karar veremiyorum.
Sonuçta ikisini kaybediyor musun?
Evet, öyle oluyor genellikle. Çünkü ilk önce birisini seçmem gerekiyor ama acaba diğerini mi seçseydim gibi kalıyorum.
Daha kötü bir şey. Yani birini seçtikten sonra akıl diğer tarafta kalmaz.
<laughs> Kötü oluyor. <laughs> Teşekkürler.
Bence olduğunu.
Alıngan olma. Aşırı alınganım. Çok alınganım. Yani her an alınabilirim. Hareketlerimize dikkat edelim. Öyle.
Tamam, hazır ol da bekleyeyim. Ne gibi sorunlar yaşatıyor size?
Ne gibi? Alınırım. Bir de söylemem. <laughs> Alındığımı da anlamazlar. Kendi içimde çok çok alınırım. Sonra da insanlardan soğur, uzaklaşırım. Bu kadar.
Bence çok kötü bir özellikmiş gerçekten. Size en çok sorun yaşatan kişilik özelliğiniz?
Kendimi çok kanıtlama isteğim mesela. Çok fazla kanıtlamaya çalışıyorum. Daha sonra insanlara iyi niyetimi çok fazla gösterdiğim için tekrar geri dönüş olarak nanay yani. Öyle oluyor. <laughs>
Ekonomiden anlar.
Tamam, senden alalım.
Ben her
Ekonomiye falan girme. Mizah kanalı.
Ya her şeyi çok kafaya takıyorum ben ya.
Mesela ne gibi sorunlar yaşatıyor bu size?
Gece uyuyamıyorum o derece.
O kadar mı? Psikopatsın sen o zaman.
<laughs> Olabilir. <laughs> Yani öyle.
Size en çok sorun yaşatan kişilik özelliğiniz?
Nasıl yani? Ee...
Ya mesela atıyorum de ben çok özgüvensizim mesela, kendimi özgüven sorunu yaşıyorum. Bu bana çok sorunlar yaşatıyor gibi gibi. Yani mesela çok sinirliyim, çok agresif.
Kendimim yoksa karşı tarafım mı?
Senin senin.
Benim
Sana en çok sorun yaşatan kişilik özelliğin, kendi özelliğin.
Agresifim. Harbiden bayağı agresifim. Bir şey olduğu zaman karşımdakini görmüyorum. Parçalarım yani.
O kadar.
O kadar.
Ben çok sinirli bir insanım ya. Karşımda...
Ben bence biraz kopya çektim.
Hayır, kopya çekmek değil yani, nasıl diyeyim? Öyle bir kişiliğim var benim.
Parçalar mısın sen?
Yok. Direkt.
Arkadaşlar parçalarım dedi ya.
Öyle.
Size en çok sorun yaşatan kişilik özelliğiniz?
Güven problemi.
Nasıl yani?
Güven sorunlarım var. Güvenemiyorum.
İnsanlara mı güvenemiyorsun?
Evet.
Ne gibi sorunlar yaşıyorsun mesela?
Güvenemiyorum.
Oraya takıldı.
Güvenemiyorum yani.
Yani hiç arkadaşın falan olmuyor gibi gibi.
Hayır, en çok buna güveniyorum.
Bak güvenebiliyormuş.
Bunlar en çok bu. Ama hayır, başka kimseye değil.
Değişik, güzel olabilir. Sizin alalım.
Kişi, ben kendimde kusur bulmuyorum. <laughs> Falan diyormuşum.
Sana kusur değil zaten. Sorun yaşatan böyle.
Yaşatan.
Güven.
Sinir.
Ne gibi sorunlar yaşıyorsun mesela?
Çok sinirleniyorum. Bir yumruk çakıyorum. <laughs> Bir yumruk
Sinirlenince neler oluyor işte onu anlat.
Hiçbir şey olmuyor.
O zaman sorun yaşamıyor oluyorsun.
Yo, yaşıyorum gayet. Kendi kendime kendimi yiyorum.
İşte bak oluyormuş bir şeyler.
Oluyor işte.
Tamamdır, sence?
Benim de sinir ama ben bayağı yani kendime zarar verecek kadar. Bir de yani dövüşçü olduğum için onun sinirini şeyle atıyorum.
Son kafaya uçan tek.
Aynen öyle atıyorum bir şekilde yani. Bu özelliğimi de çok değiştirmek isterim. Çünkü aniden sinirlenme özelliğim var. Yani bir şeye çok takılırım ve sinirlenirim. Onu asla aşamıyorum. Hiçbir şekilde hem de.
Kızlara ilgim olmam abi.
Kızlara ilgin olması mı?
Aynen, konuştukça işte.
Dur, adam cevap veriyor. Niye kaçtınız lan? <laughs> Hemen sattılar.
Aynen abi, şerefsiz bunlar ya. İşte kızlara ilgim olmam abi. Kızlara ilgim oldukça mesela başka bir kıza yazınca sen yavşak mısın? İşte işte öyle.
Cesaretsizlik.
Ne gibi sorunlar yaşıyorsun?
Bilmem.
Abi cesaret edemedim, söyleyemiyorum falan.
Söyleyemiyorum, konuşamıyorum fazla.
Öyle mi cidden?
İletişimde sorunlar yaşıyorum.
Anladım. Bence biraz sıkıntılı bir durum kanka gerçekten.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Abi ilk adım, ilk adım. İlk adım.
Nasıl yani?
İlk adım atmakta sıkıntı çekiyorum. O bana sorun yaşatıyor. <laughs>
Böyle uzaktan uzaktan bakışmalar.
Uzaktan uzaktan yanına gidememeler falan.
Böyle mi diyorsun?
Böyle.
Tamam.
Çabuk sinirlenirim.
Evet. Ne gibi sorunlar yaşarsınız?
Ya işte kavga çıkıyor bazenleri. Hani o olabiliyor.
O kadar mı?
Ya genelde yok, öyle çok ileri seviye şey olmuyor ama e, bir parlıyor.
Bardak fırlatmalar.
Yok, evde evde yapmam, dışarıya karşı. Dışarıya karşı.
Evde naif.
Yo, evde gayet iyi yani ben. Bir aylık evliyiz daha, benim bir şikayetim yok. <laughs>
Tamamdır. Sizin
Ben çok duygusal olmam diyebilirim.
ne gibi sorunlar yaşıyorsunuz?
Ee, Yani duygusallığın etkisiyle bazen e, olayı farklı görebiliyorum aslında. O kadar e, <laughs> takılacak bir şey olmayabiliyor. E, sonrasında anlıyorum diyelim.
Yaşadınız. Böyle
Abi çok güveniyorum. Birilerine çok güveniyorum. Güvenme sorunum var.
ne gibi sorunlar yaşadın burada?
Abi kime fazla değer verdiysem fa- karşısına fazla değer alamadım. Verdiğim değerin azını kadar aldım ben.
Aga.
İhanet.
Size en çok sorun yaşatan kişilik özelliğiniz.
Anksiyete bozukluğu.
O ne oluyor?
Ha, kişi mi? Anksiyete bozukluğu. Psikolojik olarak mı? Yani rahatsız eden bir şey yani.
Ya hepsi olabilir. Seni, sana sorun yaşatan, seni rahatsız eden, gıcık olduğun, sen...
İşte an, an- anksiyete.
O ne?
Türk sözü nasıl? Bir şey düşünüp duruyorsun, tak takıyorsun bir şeye, sonra endişe ediyorsun, uyuyamıyorsun falan. Bu
Ha, takıntılı olmak.
takıntılı o- anksiyete bozukluğu değil o. Psikolojide yani.
Sen nerelisin?
Türkmenistanlıyım. Hmm.
Sizin?
Benim de bir şeyin üstünde çok düşünmem, çok kurgulamam, karar verememem.
Gibi.
Onun gibi evet. Açılım, yerli açılım, Türk açılımı bu şekilde.
Size en çok sorun yaşatan kişilik özelliğiniz.
Efendim?
Size en çok sorun yaşatan kişilik özelliğiniz. Yani mesela atıyorum ben çok agresifim, bu yüzden insanlarla sürekli kavga ederim, sorun yaşıyorum gibi.
İnsan sevmiyorum.
Nasıl yani?
Yani şöyle ee, nasıl diyeyim? İnsanların yaptığı kahpeliklerden ondan dolayı insan sevmiyorum. Kimseyle arkadaşlık kurmuyorum. Sadece bildiğim arkadaşlarla, bildiğim kişilerle arkadaşlık kuruyorum.
Tek tabanca yaşıyorum.
Aynen.
Bence gayet güzel yoldasın. Devam.
Yani öyle olmak zorunda çünkü. Yeterin çok fazla yüz verince de insanlar fazla yüz bekliyor.
Her şeyin fazlasını istiyorlar.
Aynen. Aynen.
Beklentiler kovalıyor.
Kimseyi memnun edemem. Kaybedecek bir şeyim de yok. Umurumda değil dünya.
on numara beş yıldız. Vallahi devam. Vallahi devam.
Öyle olmak zorunda çünkü. Ben doktorum kanka normalde. Psikolog, ben psikoloğum normalde kanka, işte öyle.
Size en çok sorun yaşatan kişilik özelliğiniz.
Kıskançlık.
Kıskançlık. Çok mu kıskançsınız?
Yani sevdiğim, değer verdiğim insanı kıskanırım.
Ne gibi sorunlar yaşadı mesela bu size?
Ee, özellikle giyim konusunda insanlar e, biraz eskiye göre daha olumsuz oldukları için ve kişilik olarak da e, zayıflar. E, yeni nesil zeki ama işte bizim benim yaşım yirmi altı olacak. Eskiden kolay kolay orta el ele bile tutuşamazken şu an daha farklı bir durumdayız. E, insanlar ona göre işte herkes rahatlıkla E, her gördüğü kişiye yazabiliyor, görüşebiliyor veya farklı şeyler yapabiliyor. Bu durum beni rahatsız ediyor. O yüzden asosyalleştim. Ev, iş arası yaşıyorum. Bilgisayara verdim kendimi.
Çok disiplinli olduğumu düşünüyorum. Ya biraz sıkıntı yaşatıyor.
Ne gibi sorunlar yaşıyorsun mesela?
Sorunlar. O da arkadaşlarımla yaşıyorum bazen. Hani evet, biraz kuralcıyım.
Kuralcı mısın?
Ya isterse o biraz devam etsin.
Ben de çok disiplinsizim tam tersine. O yüzden sorun yaşıyoruz zaten.
Siz kendi aranızda mı sorun yaşıyorsunuz?
Genel olarak birbirimizi rahatsız ediyoruz yani.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.